Nasıl kendimi hiç gör değilim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü videomuzun konusu YouTube'dan yola çıkarak Z kuşağını anlama.
E, Y kuşağının ardından Z kuşağı şu an dünyadaki en büyük ve en renkli kuşak olarak biliniyor. on üç on dokuz yaş aralığını kapsayan bu kuşaktakilerin yüzde sekseni YouTube'u ve aktif dijital kanalları kullanıyor. Pazarlamacılar için bu kuşağı anlamak ve onlarla iletişim kurmak onların çok büyük paydalarında yer alıyor aslında. Bugün Zeynep'le birlikte biraz daha buna değineceğiz.
Peki İrem, YouTube'dan bahsettin. YouTube'daki Z kuşağını anlamak üzerine. Peki neden YouTube üzerinden gidiyoruz bu videoda?
Şöyle, bu Z kuşağının yüzde seksen beşi YouTube'u kullanıyor. Bu çok yüksek bir oran ve birçoğu yeni şeyler öğrenmek için orada aktif olarak yer aldıklarını söylüyorlar. Aslında YouTube onlar için yeni bir şeyler öğrenebildikleri ve kendilerini de aslında ifade edebildikleri bir platform haline geldi. Bu videoda da YouTube'dan bahsetmemizin nedeni Z kuşağının orada aktif olması, satın alma eylemlerini ya da ne bileyim hayata bakış açılarını değiştirilecek videoları izlemeleri ve bunların verilerinin çok büyük olması, çıktıların çok büyük olması.
İrem, peki Z kuşağının en çok YouTube'da takıldığından bahsettik. En çok orada vakit geçirdiğinden bahsettik. Peki bu kadar hani satışın, tüketimin, alımın olduğu bu çağda markalar Z kuşağını nasıl etkiler?
Markaların Z kuşağını etkilemesi için sadece sekiz saniyesi var. Bu kısa aralıkta onların beklentilerini ve isteklerini en iyi şekilde anlayıp nokta atışı hedefleri vurmaları gerekiyor.
Yani burada hani markaların yaptığı dijital reklamlar, YouTube reklamları ya da T V'de gördükleri her şeyi kapsıyor değil mi bu sekiz saniye kuralı?
Evet, aynen öyle.
Evet, işleri zor. E, İrem, şimdi dedik ki biz Z kuşağını etkilemek için sekiz saniyemiz var. Bu sekiz saniyede elimizden geleni yaptık, süremiz doldu. Z kuşağı bize nasıl bir tepki veriyor? Yani neye odaklanarak, ne onları tetikliyor da bize nasıl tepkiler veriyorlar?
Bir kere görsel odaklılık bu kuşak için çok önemli. Karakterlerini ve kimliklerini en iyi şekilde göstermek ve ortaya çıkarmak istiyorlar. Hikaye odaklı olan ürünler ya da kampanyalar onların daha çok ilgisini çekiyor. Ek olarak fiyat bakımından da indirim bekleme olasılıkları aslında çok fazla yok. Yani bir ürün ya da herhangi bir şey onların ilgisini çektiyse indirim beklemeden satın alma eğilimleri var.
Yani Z kuşağı aslında şunu yapıyor anladığım kadarıyla. Mesela herhangi bir marka sadakati yok, onlar da çok fazla. Hani bizim ebeveynlerimiz gibi ya da X kuşağı gibi kişilerin işte şu marka araba alınır, başka marka araba alınmaz, şu marka buzdolabından başka buzdolabı alınmaz gibi bir takıntıları yok. Onlar için en güzeli, en canlısı, en renklisi ve onlara en çok hitap eden şey neyse fiyatına çok bakmadan ya da marka sadakatini düşünmeden satın alımlarını gerçekleştiriyorlar.
Aynen öyle.
E, şimdi dedik ki Z kuşağı en çok YouTube'da vakit geçiriyor, bir şeyler öğreniyor. E, tabii ki de Z kuşağının da ilgi alanı olan birçok farklı konu, birçok farklı tür ve akım var. Bu akımlardan birkaç örnek verebilir misin İrem?
Tabii ki. Mesela Dark Academia ya da Milenyum başlangıcını baz alan YouTube videoları çok fazla rövanşta. Dark Academia dediğimiz şey de daha yağmurlu bir günde, mum ışığında ders çalışma ortamı, eski mobilyalar, eski kıyafetler, eski kıyafetlerin bir yeri yırtılmışsa yama yapmak gibi.
Yani aslında bir şey satın almadan elindekilerle değerlendirme. Bir diğeri de milenyum çağına duydukları bir ilgi var. O dönemin sanatçılarının giydiği kıyafetler, düşük bel modası, o zamanın kıyafetleri, saç tasarımlarına ilgi gösteriyorlar ve o akımı, o estetiği taşıyan kıyafetleri satın alma eylemi gerçekleştiriyorlar.
Z kuşağının sade ve minimal yaşama duyduğu bir özlem de var. Bununla ilgili bir tabir vesaire var mı?
Buna da Z kuşağı cottagecore olarak adlandırıyor. E bu da şöyle kırsal yaşamı baz alıyor bu akım. Çiçek desenli elbiseler, mumlar, toprak tonlarındaki ev eşyaları bu akımı aslında en iyi yansıtan materyaller diyebiliriz. Bunun tam tersi royalty core diye bir terim de var. Bu da daha şaşalı, daha The Crown'u aslında yansıtan kraliyet ailesi makyajları, kıyafetler ve makyajlar daha özenli. Bu da Z kuşağının ilgi duyduğu bir diğer alanlardan biri.
Evet, bugünkü videomuzda da Z kuşağının YouTube üzerinde en çok izlediği, ilgi duyduğu alanlara, en çok izlediği aslında video türlerine, sevdikleri akımlara, marka ve satış tarafındaki etkilendikleri süreler, neylere dikkat çekiyorlar, neyden etkileniyorlar. Bununla ilgili Z kuşağını anlamaya yönelik genel bir bilgilenme videosu çektik sizler için. Umuyoruz beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.